Herkese merhaba. Kaptanın Analiz Defteri isimli YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Beni Twitter adresimden takip edebilir, varsa sorularınız yöneltebilirsiniz. İlk önce S P K'nın yayınlamamızı istediği yasal uyarı ile başlayalım. Burada yapacağım analizler kesinlikle al, sat, tut ve yatırım tavsiyesi değildir. Bu video eğitim amaçlı olarak hazırlanmıştır.
Bugün sizlerle Twitter hesabında yapmış olduğum ankette en çok oyu alan iki hisse olan sasa ve Bioenerji şirketlerinin teknik analizini yapacağım. Birazcık da aracı kurum dağılımından bahsetmek istiyorum. sasa hissesiyle başlayalım. sasa hissesinin daha önce defalarca analizini yapmıştım. O yüzden bu takip ettiğim hisselerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Genel olarak da bu hissede yapmış olduğum tahminler başarılıydı. Şimdi hissenin biraz fiyatlamasından bahsetmek istiyorum. Aralık ayının başında hisse on iki on iki buçuk lira civarındaymış ve buradan sert bir hareket yaparak on dokuz Şubat tarihinde kırk lira yirmi sekiz kuruşa kadar yükselmiş. Gördüğünüz gibi hisse burada çok fazla tavan serisi yapmış. Sonra bu hızlı yükselişin düzeltmesi de sert bir şekilde gelmiş ve yirmi dört Kasım tarihinde yirmi beş lira yirmi dört kuruşa kadar düşmüş. Sonra hisse neredeyse yatay bir seyirde devam ettikten sonra tekrar düşüş trendine girmiş. Tekrar düşmüş derken son zamanda da borsanın ve doların değerlenmesiyle birlikte hisse sert bir şekilde yukarıya gitmiş ve son gün yüzde sekiz nokta doksan sekizlik kazanç ile kırk iki lira doksan altı kuruştan işleme kapanmış. Şimdi hissenin önemli destek ve direnç noktalarını belirleyelim. Alttaki ilk direnç noktamız şurada yapmış olduğu en yüksek nokta olan kırk lira yirmi altı kuruş var. Eğer hisse burayı kırar ise daha önce burada defalarca temas ettiği destek noktasının değeri otuz altı lira kırk dört kuruş. Eğer burayı kıracak olur ise hisse şimdi şöyle bir trendin üzerinde ve trendin şu andaki destek noktasının değeri otuz dört lira on sekiz kuruş. Şurada ise hissenin daha önce yapmış olduğu bir ana trendi var ve gördüğünüz gibi hisse uzunca bir süredir de bu ana trendin üzerinde. Bu ana trendin destek noktasının değeri yirmi yedi lira doksan altı kuruş. Ben hissenin fiyat olarak şimdilik buralara gelmesini beklemiyorum. Hisseye Bollinger Bandı indikatörünü uyguladığımızda Bollinger üst bandının değeri kırk lira doksan kuruş, Bollinger alt bandının değeri ise yirmi altı lira altmış üç kuruş, Bollinger orta bandının değeri otuz üç lira yetmiş altı kuruş. Gördüğünüz gibi Bollinger orta bandı neredeyse bizim trend ile aynı noktaya gelmekte. O yüzden şu anda otuz dört on sekiz önemli bir destek noktası olduğunu söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi Bollinger bandında aşırı bir genişleme var. Bunun sebebi ise hissede meydana gelen aşırı fiyat oynaklığından dolayı kaynaklanmakta. Bollinger bandı böyle fiyat oynaklığının olduğu dönemlerde genişlemekte ve bu bize bir sinyal vermekte.
Şu anda hisse fiyat olarak zaten Bollinger üst bandının da üzerinde kapattığını söyleyebilirim. Şimdi de hissenin günlük ortalamalarına bakalım. yirmi günlük ortalaması kırmızı renkli otuz dört lira yetmiş bir kuruş, elli günlük turuncu renkli otuz bir lira altmış iki kuruş, yüz günlük turkuaz renkli otuz lira yirmi iki kuruş, iki yüz günlük ortalaması mavi renkli ise yirmi yedi lira doksan üç kuruş. Şu anda gördüğünüz gibi hisse fiyat olarak bütün bu ortalamaların üzerinde fiyatladığını söyleyebilirim. Şimdi de birazcık hissenin hacminden bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi hisse şu yataya bağladığı dönemlerde sadece şöyle yükseliş yaptığı ve tavan olduğu günler haricinde genel olarak hacmi yataya bağlamış durumdaydı ve hisse şu günden sonra harekete başladı ve bu hareketli dönemde de hissenin hacminde aşırı bir artış olduğunu söyleyebiliriz. R S I indikatörüne baktığımızda ise bizim otuz yetmiş bölgesi dediğimiz normal bölgenin üzerine çıkmış ve şu anki değeri seksen dokuz nokta seksen dokuz, yani aşırı alım bölgesinde. Bu R S I için yüksek bir değer olduğunu söyleyebilirim. Bu tabii ki yüzlere kadar gidebilir. M A C D indikatörüne baktığımızda ise bizim sıfır bölgesi dediğimiz nötr bölgenin üzerine çıkmış ve yükselişin sembolü olduğunu söylediğim mavi turuncuyu yukarı yönlü kesmiş ve hissenin yönü şimdilik M A C D indikatörüne göre yukarıya gösteriyor. Eğer bu üçlüyü yorumlayacak olursam hacmi çok güzel, R S I'nin yönü yukarı, M A C D'sinin de yukarı. Yani bu hissedeki pozitif durumun bir süre daha devam edebileceği anlamını buradan çıkarabiliriz. Eğer benim bu hisseden beklentimi soracak olursanız hissenin şurada gördüğünüz gibi yapmış olduğu sert bir yükseliş var. Bu yükseliş yaklaşık yirmi bir T L kadar sürmüş. Bunu kopyaladım ve buraya eklediğimde eğer bu yükseliş boyu da bu kadar sürecek olur ise bu hisse kırk yedi lira on altı kuruşlara kadar yükselebilir. Ama bu yükseliş biraz böyle bunun gibi sert şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Bir yüzde beş altılık yaptıktan sonra küçük bir düzeltme, tekrar yönünü yukarıya çevirip şuradaki direnç noktasına kadar geldikten sonra aşağı doğru geriye çekilmesini, ilk önce destek noktası olan kırk liraya kadar bir geriye çekilme yapmasını bekliyorum. Sasa hissesinin teknik analizi olarak söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi bir de on beş yirmi dokuz Kasım tarihleri arasındaki aracı kurum dağılımına bakalım. İlk beş aracı kurum yedi nokta iki milyon lot alırken ilk beş aracı kurum üç nokta yedi milyon lot satış işlemi gerçekleştirmiş. Yani gördüğünüz gibi hisseye aslında iki buçuk milyon lotluk yaklaşık yüz milyon T L'den fazla bir para girişi olmuş. Satışların maliyeti otuz yedi lira seksen beş kuruş iken alışların maliyeti otuz dokuz lira altmış yedi kuruştan gerçekleşmiş. Alan ilk beş aracı kurum Bank of America Global, Q N B Finans, A bir Capital ve Credit Suisse tarafından gerçekleştirirken satan ilk beş aracı kurum İş Bankası, Garanti, Yapı Kredi, T E P ve Deniz Yatırım tarafından gerçekleşmiş. Eğer buradan bir yorum yapacak olursam bu hisseyi ağırlıklı olarak yabancının topladığını söyleyebilirim. Bizim diğerleri dediğimiz küçük yatırımcı da hisseden kar ettiği için yaklaşık üç buçuk milyon lotluk bir para çıkışı olmuş. Yani küçük yatırımcının malını yabancı toplamaya devam etmiş. Yabancının da toplamasıyla birlikte yönünün daha da yukarılara devam etmesini bekleyebiliriz. Sasa hissesinin teknik analizi olarak söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi de Biotrend Enerji ile devam edelim. İlk önce hissenin fiyatlamasından bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi hisse yeni halka arz bir hisse.
iki bin yirmi birin yirmi sekiz Nisan'da halka arz oldu ve hisse bir süre şu kanalın içerisinde fiyatladıktan sonra bu kanalı kırdı. Sert bir şekilde yukarıya gitti ve yirmi dokuz Eylül tarihinde en yüksek değeri olan on iki lira elli dört kuruşa kadar yükseldi ve hisse bu yükselişten sonra sert bir geriye çekilme yaptı. Tepki verdi. Tekrar geriye çekildikten sonra şu anda hisse fiyat olarak yataya bağladığını söyleyebilirim. Son günde fiyatı değişmeyerek hisse altı lira on altı kuruştan işleme kapanmış. Şimdi hissenin önemli destek ve direnç noktalarını belirleyelim. Gördüğünüz gibi bu hisse aslında şu kanalın içerisinde şu anda fiyatlamakta. Bu kanalın alttaki destek noktasının değeri altı lira sıfır sekiz kuruş. Eğer hisse burayı kırar ise daha önce şurada defalarca temas ettiği destek noktasının değeri beş lira yirmi altı kuruş. Bu kanalın üstteki direnç noktasının değeri altı lira seksen iki kuruştan geçiyor. Eğer hisse bu kanalı kırar tekrar şu kanalın içerisine girecek olur ise üstteki direnç noktamızın değeri yedi lira elli beş kuruş. Hisseye Bollinger Bandı indikatörünü uyguladığımızda Bollinger alt bandının değeri altı lira on iki kuruş. Bollinger üst bandının değeri ise altı lira yetmiş beş kuruş. Bollinger orta bandının değeri altı lira kırk üç kuruş. Şu anda hisse fiyat olarak Bollinger alt bandına yakın bir fiyattan fiyatladığını söyleyebilirim. Burada da gördüğünüz gibi Bollinger bandı daralmış. Yani hisse fiyatının yataya bağlaması hissede bir hareketliliğin olabileceği anlamını buradan çıkarabiliriz. Ya aşağı veya yukarıya bir şekilde burada kırılımın olarak bu Bollinger bandının tekrar genişlemesi gerekiyor. Hissenin günlük ortalamalarına baktığımızda ise kırmızı renkli yirmi günlük ortalaması altı lira altmış dört kuruş, elli günlük turuncu renkli ortalamasının değeri yedi lira otuz üç kuruş, yüz günlük turkuaz renkli ortalamasının değeri yedi lira yirmi altı kuruş. Hisse şu anda fiyat olarak bütün bu ortalamaların altında fiyatladığını söyleyebilirim. Şimdi birazcık hissenin hacminden bahsetmek istiyorum. Hisse işleme başladığı günlerde hacmi oldukça yüksekmiş ve şu yataya bağladığı dönemde hacmi düşmüş. Tekrar şu yükselişe geçtiği dönemlerde hissede hacimsel bir artış olmakta. Şu düşüşü de aslında hissenin baktığımızda genele hacimli olmuş ve şuradaki satışta hissede hacim rekoru son zamanlarda kırıldığını söyleyebilirim. Son günlerde de hissenin yataya bağlamasıyla tekrar hacmi oldukça düşük. R S I indikatörüne baktığımızda bizim otuz yetmiş bölgesi dediğimiz normal bölgenin içerisine girmiş. Şu anki değeri otuz beş seksen dört. Bu hisse genel olarak şu R S I'nin alt noktasından tepki vermekte. Buradan da tepki vermiş, buradan da tepki vermiş. M A C D indikatörüne baktığımızda ise bizim nötr bölge dediğimiz sıfır bölgenin altında ve sat bölgesinde. Mavi turuncuyu yukarıya doğru kesmiş ama şu anda yataya bağlamış durumda. Eğer bu üçlüyü yorumlayacak olursam hacmi oldukça düşük, R S I yatay, M A C D'si de yatay. Yani bu hissenin bir süre daha fiyatının yatay gitmesini bekleyebiliriz. Eğer benim bu hisseden beklentimi soracak olursanız hissenin yönünün bir süre daha aşağı altı lira sıfır sekiz kuruş bizim destek noktamızda. altı liraya kadar çekildikten sonra şu kanalın üst direnç noktasına gittikten sonra tekrar bir geriye çekilme yaparak hissenin hacimli bir şekilde şu kanala uğramadan şurada olduğu gibi sert bir yükseliş yapmasını bekliyorum. Hisse fiyat olarak halka arz fiyatına yaklaşmış durumda ve bir tepki vermesi gerekiyor.
Bioen hissesinin teknik analizi olarak söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi bir de hissenin on dokuz yirmi dokuz Kasım tarihleri arasındaki aracı kurum dağılımından bahsetmek istiyorum. İlk beş aracı kurum dört milyon sekiz yüz yirmi altı bin sekiz yüz otuz dört lot alır iken ilk beş aracı kurum dört milyon altı yüz seksen iki bin dört yüz altmış dokuz lot satış işlemi gerçekleştirmiş. Yani hisseye yaklaşık yüz kırk bin lotluk para girişi olmuş. Satıcıların maliyeti on beş lira altmış altı kuruş, alıcıların maliyeti ise on dokuz lira on kuruştan gerçekleşmiş. Buradaki maliyetler hisse bölünmeden öncekine tekabül etmekte. Alan ilk beş aracı kurum Investaze, Alnus, Şeker, Vakıf B, A L B Yatırım iken satan ilk beş aracı kurum Yatırım Finansman, A bir Kapital, Deniz, Ziraat ve Halk Yatırım tarafından gerçekleşmiş. Eğer buradan bir yorum yapacak olursam diğerleri dediğimiz bizim küçük yatırımcı hisseden yaklaşık yüz kırk bin lotluk bir para çıkışı olmuş. Buradaki para çıkışı küçük yatırımcı tarafından gerçekleştirildiğini söyleyebilirim. Bioen Enerji bir süre daha yataya bağladıktan sonra enerji piyasasının da daha iyiye gitmesiyle birlikte değerlenmesini bekliyorum. Bu hissede biraz daha sabırlı olmak gerektiğini söyleyebilirim. Sasa ve Bioen Enerji hisselerinin teknik analizi olarak söyleyeceklerim bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyor. Bol kazançlar diliyorum.